Arkadaşlar hepinize yeni videoma hoş geldiniz. Bugün size Barfix'te yaptığınız en büyük hareketi göstereceğim. Sürekli insanları görüyorum. Her hareket yaparken neredeyse hemen hemen hepsini zaten ufak ufak, yani hepsini değil, hemen hemen değil, yanlış yapıyorsunuz. Ama detayları yanlış yapıyorsunuz. Şu anda size Barfix'te yaptığınız hatayı göstereceğim. Aslında bu bir hata denmez ama daha çok yarar almanız için. Yani Barfix yapıyorsunuz, ne için yapıyorsunuz? Aslında latların daha çok büyümesi için. Yani şuraların, şuranın daha çok büyümesi için genelde hepiniz Barfix yapıyorsunuz değil mi? Bu, bu sesler spor salonunda gaza getiriyor. İşte oralarınızı nasıl büyütürsünüz? Önce bir açıklayayım, sonra hareketle göstereyim size. Dostlar, Barfix yaparken kendinizi tamamen bırakmanız, tekrardan kaldırmanız gerekiyor. İşte birçoğunuz kendinizi tam anlamıyla bırakmıyor. Tam anlamıyla bırakmadığınız için latlar devreye girmiyor. Kendinizi tam anlamıyla bırakıp tam anlamıyla çekmeniz lazım. Şu anda ben bayağı bir yoruldum. Bugün belki altıncı yedinci video çekiyoruz. Ama yine de Barfix yapıp güzel formda Barfix yapacağım. Görün. Önce bir şurada göstereyim. Sonra bir şurada göstereyim. Barfix formunu öğrenin. Barfix yaptığınız zaman güzel yapın. Bir tane bile olsa doğru formda yapın. İki tane bile olsa doğru formda yapın. Yeter ki doğru yapın. Ondan alacağınız verimi tam anlamıyla alın. Taktik neydi? Tam bırakıyorum, tam kaldırıyorum. Ama nasıl tam olarak olduğunu iyice izleyerek anlamaya çalışın. Önce bir burada göstereyim. Başka daha farklı yerlerde de göstereceğim. Dostlar, gördüğünüz gibi kendimi tam bırakıyorum. Sonra da tam kaldırıyorum. Bir defa da böyle göstereyim. Çünkü burada biraz ellerim kapalı kaldı. Biraz da hafif açık şekilde göstereyim. Sadece burada ufak bir video çekeyim. Bir kere daha göstereyim. Arkadaşlar dediğim gibi üç saattir yaklaşık video çekiyorum sizler için. Çok yoruldum. Ancak bu kadar doğru formu gösterebilirim ama anladınız. Kendinizi tam bir tane de yanlışı göstereyim. Son yanlışı yapabilirim. Çok yorgunken de yanlışı yapabilirim. Önemli olan zaten doğruyu yapabilmek. Bir de yanlış barfix'i size gösteriyorum, yani hepinizin yaptığı. Sonra bu videoyu sonlandırıyorum.
İşte siz böyle barfix yapıyorsunuz. Böyle değil. İlk gösterdiğim gibi barfix yaparsanız çok daha iyi gelişirsiniz. Özellikle latlarınız çok daha iyi gelişir. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videomda görüşmek üzere. Like atıp abone olup Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Peace out.